Merhaba arkadaşlar, ben Selma Sonay. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle köz biberli patlıcan sarması yapacağım. Malzemelerim kapya biber, patlıcan, ceviz, süzme yoğurt ve biraz da tuz tabii ki. Öncelikle biberlerimizi közlemek için yıkıyoruz ve içlerini çıkartıyorum. Daha sonra yağlı bir kağıda sererek fırınımın ızgara bölümünde kızarana kadar, kabuklarından ayrılana kadar fırında közlüyorum. Kapya biberlerim közlenirken patlıcanlarımı kızartmak istiyorum. Tavamın içerisine bir miktar yağda patlıcanlarımı kızartacağım. Daha sonra bir havlu kağıt üzerine alarak fazla yağını emmesini istiyorum. Patlıcanlarımı kızgın yağda kızartacağım. Patlıcanlarımızı isterseniz beyaz una bulayıp daha sonrasında yumurtaya ve galeta ununa bulayarak da kızartabilirsiniz. Şu an sadece yağda kızartmış olarak tercih ediyorum. Patlıcanlarımı kızartıyorum. Kırmızı biberlerimin kabuklarını ayıkladım ve şöyle ince şeritler halinde kestim. Şimdi tavama tekrardan yağ ilave ediyorum ve kırmızı biberlerimi kızartıyorum. Kızaran közde biberlerimizin içerisine bir diş sarımsak eziyorum. Sarımsağımı ilave ettim. Biraz karıştırdıktan sonra ocaktan alıyorum. Biraz soğuduktan sonra içerisine süzme yoğurdumu ve cevizimi ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, köz biberli patlıcan sarmamız hazır. Afiyet olsun. Deneyimlerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim.